Merkez bankalarının otoritelerinin sarsılmasından sonra bazı akıllı insanlar dedi ki ya para için bir otoriteye gerek yok, otonom ve anonim de olabilir dediler.
Talep artıyor, ticaret hacmi artıyor.
Türkiye'nin de e, Bitcoin ve türevlerini en çok benimseyen on beş ülke arasında e, olduğunu söylüyor birçok araştırma.
Yarının dünyası bu. Birkaç sene evvel birçok kişinin kulak ardı ettiği ve fakat bugün yana yakıla konuştuğu bir şeyden bahsedeceğiz. Nedir bu Bitcoin ya da nedir bu kripto para? Neden bu kadar popüler oldu?
Kripto para Merkez Bankası veya devlet gibi herhangi bir otoriteye bağlı kalmadan bilgisayarlar, serverlar yardımıyla ortaya çıkmış olan enerjinin bir alışveriş değerine dönüşmüş halidir. Yani o devletin, şu kurumun, şu devletin veya şu e, Merkez Bankası'nın değil, tamamıyla aslında herkesin parasıdır desem yanlış olmaz.
Kripto paralar ilk olarak iki bin sekiz yılında Amerika Birleşik Devletleri'nden başlayarak bütün dünya etkisi altına alan küresel kriz sonucu ortaya çıktı. Aslına bakarsanız çıkışının temelinde daha hakkaniyetli bir finans ve parasal işleyiş vardı.
Merkez bankalarının otoritelerinin sarsılmasından sonra bazı akıllı insanlar dedi ki ya para için bir otoriteye gerek yok, otonom ve anonim de olabilir dediler.
Bitcoin merkeziyetsiz bir yapıya sahip.
Bu otonom ve anonim, yani herkesin parası bu.
Hiç kimseye ihtiyacı yok. Hiçbir kamu kuruluşuna ihtiyacı yok. İnsanlar birbirlerine hiçbir platforma ihtiyacı olmadan Bitcoin ya da kripto para gönderip alabilirler. Ve bu sadece ağda takip edilebilir, müdahale edilemez.
Para otoritesine gerek olmadan bir alışveriş veriş değeri oluşturulabilir mi? E oluşturuldu işte gördüğünüz gibi yani.
Aslında ilk başta bu kadar patlayacağı düşünülmüyordu. Yavaş yavaş entegrasyonunun gerçekleşmesi insanlarda da güvenli, güvenin zamanla artmasına neden oldu. Ve şu an bu noktadayız. Bitcoin gün itibariyle otuz sekiz bin beş yüz dolar.
Şu anda e, hani birçok ülkede yasak gibi görünse de bu yasağın pratikte bir anlamı yok. Örneğin işte Çin iki bin on üç yılından beri defalarca e, Bitcoin'i ya da işte Bitcoin alım satımı ya da işte kripto paralara yasak ve kısıtlamalar getiriyor. Ama dijital dünya öyle çok kolaylıkla yasaklanabilir, kısıtlanabilir ve sınırı olan bir yer değil. Bu açıdan belli ülkelerde yasak değil ama yasal tanımı yok.
Karıştırılan bir konu var. E, yasal mı değil mi? E, şimdi regülasyonun olması veya olmaması bunun yasal olup olmadığını söylemiyor bize.
Yasal demek için bunun vergileniyor olması lazım. Hiç kimse buna daha vergi getirmedi. Ama Avustralya'dan tutun İngiltere'ye kadar mevzuat çalışmaları var.
Önümüzdeki dönemde özellikle iki bin yirmi bir yılı içinde hani başta Bitcoin olmak üzere birçok kripto paranın bir finansal araç olarak tanımlanacağını ve onun devamında da belli kısıtlamalara, düzenlemelere tabi tutulacağını da öngörmemiz mümkün.
Vergilenecek dediğim zaman milletin morali bozuluyor ama ya korkmayın ya, vergilenmesi demek devletin bunu tanıyor olması demek.
İlginç bir şekilde Bitcoin ve onun türevleri ilk çıktığı zaman da özellikle Uzak Doğu tarafında çok kullanıcı buldular. Fakat daha sonra işte bu bunun yavaş yavaş özellikle son dönemde başta Amerika olmak üzere Avrupa piyasasında da yoğun kullanıldığını görüyoruz. Ama bunun dışında çok sürpriz işte Brezilya, Türkiye, Arjantin, hatta Venezuela, İran gibi ülkeler de var.
Üçüncü dünya ülkeleri hem e, dolar baskınlığını azaltmak için hem de, hem de uluslararası ticarette daha fazla dolaşım ve hareket alanı elde etmek için kripto paralara yönelmiş durumda. Talep artıyor, ticaret hacmi artıyor.
Şu an Bitcoin'in aslında kripto paraların toplam varlık olarak değeri dünyada bir trilyon doların üzerinde. yirmi dört saatlik bugün itibariyle yirmi dört saatlik işlem hacimleri ise yüz yirmi beş milyarın üzerinde.
iki bin yirmi yılı sonu itibarıyla şu ana kadar açılan Bitcoin cüzdanı sayısı iki yüz milyon ama bunun elli milyon civarı aktif olarak kullanılıyor. Ama iki bin yirmi bir Ocak itibarıyla her saat yirmi beş bin Bitcoin cüzdanı açılıyor şeyde, dünyada. Kaba bir tahminle dünyada elli ile yüz milyon arası aktif kripto para kullanıcısı olduğunu söyleyebiliriz.
Dünya üzerinde yirmi bir milyon adet var şu an, mesela Bitcoin'e örnek vereyim. E, fakat e, bunlar onda bire, binde bire, e, on binde bire bölünebiliyor. Dolayısıyla e, milyara yakın insanda e, elden ele dolaştığına dair tabii e, söylentiler var.
Türkiye'nin de Bitcoin ve türevlerini en çok benimseyen on beş ülke arasında olduğunu söylüyor birçok araştırma.
Türkiye'de de bir milyar dolar mertebesine ulaştı.
Bugün baktığımızda mesela Paribu üç yüz milyon dolarlık işlem hacmiyle aslında o dünyadaki hacmin yüzde ikisini yüzde üçünü yapıyor durumda.
Tabii ki her ticarette ve her yatırımda olduğu gibi e, riskli yanları bulunuyor.
Risk zaten getirinin büyüklüğünü gösteriyor. Ha, çok riskli mi? Bence kripto paralar altın ne kadar riskliyse onlar da o kadar riskli gibi geliyor bana.
Riski tamamen yapacağınız işlemin tarzı ve şekli belirler. Yani siz sürekli alacaksa ve satacaksanız bu büyük bir risk ihtiva eder. Çünkü altın gibi kendini ispat etmiş, rüştünü ispat etmiş, tamamen kitlesel bir alana yayılmış yatırım araçları gibi oturaklı değil ve çok fazla hareketli, çok fazla e, volatil.
Hadi şu soruyu sorayım. iki bin on dokuz yılında dolarını bozdurup Faizi yatırmış olan bir insanın kaybı neredeyse yüzde kırk. Yani arkasında koca koca merkez bankalarının durduğu paralar da çökmüyor mu? Dolayısıyla Bitcoin'in düşüşü veya herhangi bir yatırım aracının düşüşü insanları niye bu kadar korkutuyor anlamıyorum.
Bitcoin konvansiyonel piyasalardaki yatırım araçlarına göre görece daha risklidir. Niye? Çünkü onlar kadar daha büyük hacimlere ulaşamadığı için henüz piyasa çok hareketli ve ani fiyat hareketlerine çok gebe.
Diğer yatırım araçlarına baktığımızda aslında Bitcoin'i en anlamlı kılan şey yavaş yavaş giderek altına benzeyen bir güvenli limana doğru dönüşmesi.
Bunun en güzel kıyası aslında altın. Ee, gerek sınırlı arzı, e, gerekse değeri noktasında e, en güzel kıyası altın ama altından üstün olan yönleri var. Nedir bu? Taşınabilir, e, kolay transfer edilebilir.
Şimdi altın bir saklama aracı, daha çok öyle kullanılıyor. Özellikle bizim gibi ülkelerde e, işlem amaçlı değil ama Bitcoin e, ve diğer e, kripto paralar işlem amaçlı kullanılıyor. Çabucak nakde dönüşebiliyor kripto borsalarında.
Biz e, aslında altın ve dövizde yatırım yapmış olmuyoruz. Biz paramızın değerini korumuş oluyoruz.
Dolayısıyla Bitcoin'i uzun vadeli bir yatırım aracı olarak düşünmek gerekir. E, böyle bakmak gerekir. İşte o zaman e, risklerden arınabiliriz. Bitcoin yirmi bir milyon ve sonra ne olacak? Tamamının üretilmesi teknik olarak mümkün değil.
Bitcoin'in en önemli avantajı bir defa sınırlı bir varlık olması. Yani Bitcoin'in yazılımında ilk günden itibaren her on dakikada bir ne kadar Bitcoin üretileceği, her dört yılda bir bunun ne kadara indirileceği ve iki bin yüz kırk yılına kadar ne kadar Bitcoin üretileceği belli.
Şimdi kimse o kadar uzun dönemli bir şeyi de açıkçası hesap etmek istemiyor. E, o gün ne olacak? Evet, o gün üretim bittiğinde e, zaten piyasada yirmi bir milyon tane arz edilmiş Bitcoin'den bahsediyor olacağız.
Hiçbir şeyin sınırı yok. Ne dibin sınırı var, ne tavanın sınırı var.
Kripto paralara baktığımız zaman fiyat şuraya kadar gider ve bundan sonra tıkanır diyemiyoruz. Aksine kripto paraların gidebileceği bir fiyat limiti yok şu anda. Önü açık gözüküyor.
Dolayısıyla burada önemli olan şey şu: her alım satım seviyesi yatırım seviyesidir. Ancak önemli olan şey yükseldiği zaman satacak kadar malınız olacak, düştüğü zaman alacak kadar paranız olacak.
Peki birçok kripto para niye çıktı? Yani Bitcoin bizim için yeterli değil miydi?
iki bin onlu yıllardan itibaren tabii Bitcoin'in bu karakteristiğini iyi okuyan şeyler, çeşitli girişimciler Bitcoin'in türevi gibi çeşitli kripto paralar çıkartmaya başladılar ve şu anda piyasada bizim bildiğimiz listelenen on binlerce ama bilmediğimiz muhtemelen yüz binin üzerinde çeşitli kripto para vardır.
Bitcoin'in şu an kripto para piyasasındaki hakimiyet oranı yüzde yetmişlerde.
Bunu Ethereum e, takip ediyor. Ethereum yüzde on yüzde on dört arasında bir hakimiyet oranında e, ilerliyor iki bin yirmi bir yılına baktığımız zaman. Şu an Bitcoin'in olduğu seviyede bir başka kripto para birimini neden görmeyelim? Görebiliriz tabii ki.
Rekabet her zaman iyidir. Kripto paralarının sayısının artışı kripto para, paraları olan güveni ve de gelecek beklentisini gösteriyor. Yani tek başına Bitcoin'in saltanatı bence kripto paraların yayılması için engeldi.
Dikkat çeken bir diğer konu, e, o kadar fazla altcoin, kripto para olmasına rağmen Bitcoin halen dominansını yüzde yetmiş seviyelerinde muhafaza ediyor. Bu e, Bitcoin'in ne kadar güçlü durduğunu ve aslında diğer kripto paraların Bitcoin'i zorlamak yerine daha da güçlendirdiğini gösteriyor bize.
Hani Bitcoin dışında diğer kripto paraların düzenleme, ekip, yol haritası ve günlük hayattaki çözdükleri problemin e, hangi zeminde, hangi yasal ya da devletsel ya da kurumsal zeminde yer bulduğuna bakmaları lazım yatırımcıların.
En çok merak edilen konulardan bir tanesi Covid döneminde kripto paralara ne oldu?
Covid on dokuz periyodunun başlangıcında bunun bir pandemi olduğu anlaşılmasından itibaren tüm finansal piyasada bir çöküş yaşandı. Ciddi derecede dibi gördü. Sadece kripto paralar değil, diğer ürünlerde de biz bu düşüşü gözlemliyoruz. Ancak sonraki süreçte periyodik olarak bir yükselişle karşılaştık biz.
Grayscale adlı bir Amerika Birleşik Devletleri'nde Bitcoin, kurumsal Bitcoin alım satım yapan bir firmanın yaptırttığı araştırmaya göre Amerika'da her üç yatırımcıdan ikisi pandemi sonrası dönemde Bitcoin aldığı gibi bunların çoğunun da alma güdüsünü pandeminin tetiklediği görülüyor araştırmada.
iki bin yirmi ilk üç çeyreğinde iki bin on dokuz hacim ortalamalarının yüzde yüz otuz üzerinde olduğumuzu görmüşüz. Bitcoin'de iki bin yirmi yılında yaklaşık yüzde üç yüze yakın bir fiyat artışı var. Peki Ethereum ne oldu? Ethereum'da yüz dolarlardan yedi yüz dolarlara çıktı.
Ethereum'daki yüzdelik değişim yüzde yedi yüzlere vardı. Bu sayı S and P beş yüz ve Dow Jones'ta yüzde yetmişlerde seyrediyor. Altında yüzde kırklarda ilerledi iki bin yirmi yılı boyunca.
Dolayısıyla bunların hepsini bir araya getirdiğimizde evet, Covid dönemi e, normal bütün dijitalde olduğu gibi kripto para piyasalarına da olumlu yansıdı.
Ama bu bir yatırım tavsiyesi olarak değil, çünkü Bitcoin'in günlük şu anda oynaklığı yaklaşık tüm varlığının yüzde yirmi beş otuzu nispetinde. Yani Bitcoin'i kırk bir bin dolardan alıyorsunuz, aynı akşam otuz üç bin dolara düşüyor. Ondan sonra işte daha yükseğe çıkıyor gibi bir karakteristikte.
Bu ekosisteme yeni giren kişilerin ne yapması gerektiği hakkında birkaç şey söyleyebilirim. En başta neden buraya girdiğine karar vermesi gerekiyor. Yani buraya Çok kolay para kazanılan bir yer olarak bakmaması gerekiyor hiç kimsenin. E, burası böyle bir yer değil. Çünkü hiçbir şeyden sürekli kazanamazsınız. Bu e, ekonominin dinamiklerine aykırı.
Öncelikle ilk adım olarak kripto paralara, başta Bitcoin olmak üzere yatırım yapmak isteyenlere ilk tavsiyem bu konudaki okuryazarlıklarını arttırmaları.
Kripto paraların veya başka yatırım araçlarının neden düştüğünü, neden yükseldiğine dair çok ciddi bir araştırma yapmak lazım. Burada finansal okuryazarlığı çok önemsiyorum.
Kendi parasını dijital ortamda saklamayı bilmeyen hiç kimsenin bu alana girmemesi gerekiyor.
Şimdi gerçekten çok güzel kazandıran, çok ciddi kazandıran bir şeymiş gibi duruyor. E, normal şartlarda bir platform e, yöneticisinin evet çok güzel kazandırıyor, hepiniz buraya gelmelisiniz ve daha fazla almalısınız demesi gerekirken kesinlikle böyle bir şey söylemeyeceğim. E, çünkü bunu iki bin on yedi aralığında e, çok net gördük. E, hiçbir şey, belki daha evvel de bahsettiğim gibi ekonominin dinamiğine aykırı. Hiçbir şey sürekli artamaz. Uzun dönemde artar ama sürekli artamaz. Dolayısıyla yatırımcıların yatırımlarını her zaman bunu göz önünde bulundurarak yapması gerekiyor.
Hep tavsiye ettiğimiz şey böyle zamanlarda çok fazla değil, çok az bir e, yatırımla bu işe başlayarak bu karakteristiği, bu oynaklığı yatırımcıların görmesi, ondan sonra e, gerekirse portföylerini arttırması. Aksi takdirde e, özellikle iki bin yirmi bir yılı içinde e, Bitcoin'in günlük oynaklığı e, zaman zaman on bin dolarlara ulaşabilecek boyutta. O yüzden de çok dikkatli olunması gereken bir yıl Bitcoin yatırımcıları açısından iki bin yirmi bir yılı.
Özetle finansal okuryazarlık diyorum. Yani o yüzden herhangi bir yatırım aracı neyse Bitcoin'de o, Ethereum'da o, yeter ki temel ve teknik analizden yoksun olmayalım.
Öncelikle piyasayı gerçekten iyi araştırmalarını tavsiye ederiz.
Mesela zirve yaptığı zaman niye alır insanlar onu anlamıyorum. Yani altını da kripto parayı da. Zirve yaptığı zaman bir süre sonra ter atacaktır zaten. Biraz beklemek lazım. Ondan sonra alım satım yapmak lazım.
Burada da diğer piyasalardaki bütün dinamikler geçerli. Sabır bunların en önemlisi.
Sabır acıdır, meyvesi tatlıdır ama.
Gelecekte kripto paralara olan ilginin artarak devam etmesini bekliyoruz açıkçası.
Dünya için söylemiyorum ama evren için artık o bildiğimiz, yani ulusların oluşturduğu, merkez bankalarının bastığı paraların değil, insan enerjisinin, bilgisayarların enerjisini alışveriş değerine dönüşerek ortaya çıkardığı kripto paraların konuşulacağını ve kullanılacağını düşünüyorum. Dolar saltanatı, sterlin saltanatı, altın saltanatı çökecek. Onun yerine dijital dünyanın yarattığı alışveriş değerleri, itibarlı değiş tokuş araçları e, bence geleceğin e, en önemli e, kilometre taşları olacak.
Daha evvel bu kadar kulak ardı edilen bir şey bugün neden bu kadar popüler oldu? Çünkü yarının dünyası bu.